Değerli arkadaşlarımız, doğaya çıkıyorsanız taş toplamaya, taş aramaya çıkın, çıkınca böyle taşlar size rast gelebilir. Her gördüğünüz siyah taş, evet, karbonado olmayabilir. Bak görüyor musunuz? Bu taş bir onyx, siyah akiktir. Bunun herhangi bir karbonat, karbonadoyla ilgisi yoktur. Bizim arkadaşlar bunları birin görüyorlar, bize video atıyorlar, resim atıyorlar. Hocam bu taş nedir diyorlar. Bu tip taşlar, bunlara mıknatıs yapışmıyor. Bazılarına mıknatıs yapışıyor. Bak bu da bir obsidyendir. Siyah bir obsidyen. Görüyorsunuz. Bu da siyah bir obsidyen taşıdır. Bu tip taşlar değersizdir. Para etmez. Bunların bir elmasla, siyah elmasla, kara elmasla diye bir alakaları yoktur. Sizi kandırıyorlar bak. Böyle yapıyorlar. Siyah elmas böyle yapıyorlar. Bu parlıyor ya bu şekilde bak. Sizi bu şekilde kandırıyorlar. Kanmayın, kandırılmayın. Bak buna mıknatıs yapışmıyor. Bu mıknatısdır. Tutmuyor. Tutmuyor. Niye? Bunun içinde biraz demir yok. Bazıları bunların gibi taşların içerisinde demir olduğu için, biraz da nikel olduğu için çekiyorlar. Bunlarda demir ve nikel olmadığı için mıknatıs tutmuyor. Bunlar siyah akiktir. Onyx. Siyah akiktir. E, Jasper de var. Bu şekilde Jasper de, siyah Jasper'ler de var. E, siyah Jasper, obsidyen, siyah obsidyen. Bunlar asla ve asla karbonado değiller, olamazlar. Kimse sizi kandırmasın. Kanmayın, kandırılmayın. Karbonado e, çok sert bir malzemedir. Çok parlak bir malzemedir. Çok şeffaf değildir. Fakat serttir. Çok serttir ve parlaktır. E, ağır, özgürlük ağırlığı da çoktur. Bunun için karbonadoyu kolay kolay bulamazsınız. Her gördüğünüz taş da karbonado değildir. Buna da bilginiz olsun diye paylaşıyoruz. Eğer bizi aramak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir dört yüz doksan iki otuz yedi seksen beş numarada ulaşabilirsiniz. Fakat bizleri rahatsız etmeyin. Eğer bir taşı bulduysanız mutlaka numunesini isteyeceğiz. Ben numune göndermiyorum diyen arkadaşlar bizi aramasın, bizi rahatsız etmesinler.